Enerya, Enery Enerji. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde eksi on yedi. iki bin yirmi beş yılı primi yüzde eksi on bir. Son bir yıldaki primi yüzde elli bir. Şimdi yakın zamanda prim kaybeden hisselerden bir tanesi. Son bir yılda tamam prim yapmış çünkü fiyatlar aşağıdaydı. Ama özellikle son üç ayda ve iki bin yirmi beş yılı başı itibariyle alanlar henüz para kazanamamışlar. Bir enerji şirketi. Burada iki yüz on üç doksan bir T L bölgesi ya da iki yüz on dört bölgesi diyelim kabaca. Önemli bir bölge. Bu bölge daha önce destek olarak çalışmış. Bakın burada da hem direnç olarak daha sonra da bir onay almış ve yukarı doğru kendini atmış. Şimdilik bu bölgenin üzerinde bulunuyor olması avantaj. Al konumuna geçmiş. Bakın bu da avantaj. Her ne kadar haftayı negatif tarafta kapatmış olsa da eğer iki yüz on dört T L bölgesinin üzerinde kalıcı olmaya devam edecek olursa buradaki ilk hedefimiz iki yüz elli iki T L bölgesi. Buraya kadar hareketin çıkmasını, ivmelenmesini efendim biz bekliyoruz. Bunu da normal karşılıyoruz. Eğer iki yüz elli ikinin üzerinde günlük kapanışlar başlarsa da yeni bir tarihi zirve yaşanabilir. Yani şu zirveyi yenileme ihtimalimiz var. Burada da bir gap boşluğumuz var. Çıkarken bu gap'i yapmış, inerken kapatmış. Dolayısıyla gap boşluklarıyla çıkma gibi bir huyu var bu hissenin. Bunu da söyleyelim. Elinde olanlar için yani şimdilik satmayı gerektirecek veya stop olmayı gerektirecek bir durum yok. Yeni alacaklar da kademeli olarak tercih edebilirler efendim. Bunu da özellikle ifade edelim.